Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı Azerbaycan ordusu Ağdere'de ilerledi, sınırı ileriye çekti diye haberler gelmeye başladı. Birçok ajanstan haber düşünce ben de yayını açmak durumunda kaldım. Bu öyle böyle bir konu değil. Azerbaycan ordusu iyi iş çıkarıyor. Daha önce size Ağdere hattında Azerbaycan ordusunun önemli yüksekliklerle ilgili kazanımlar oluşturduğunu anlatmıştım. Azerbaycan ordusunun en çok takdir ettiğim hususlardan birisi şu. Müthiş bir disiplin var. Ordunun içerisinde müthiş bir disiplin, bilgi, belge, fotoğraf paylaşımı oldukça, evet oldukça disiplinli ve dışarıya bilgi çıkmıyor. Ama gelen bu haberler özellikle Ağdere'de sınır hattının daha ileri seviyeye çizildiği ve geçtiği, daha doğrusu Rus barış gücü izliyor, izliyor. Bu iyi, bu iyi. Gerçekten Rus sözde barış gücü sadece izlemekle yetiniyor. Bu çok önemli bir artı. Lavrov'un neden çırpındığı, neden Bayramov aradığı, neden zehir zemberek açıklamalar yaparak Ermenistan'ı bu hengamede Amerika, Fransa terk etti, biz terk etmeyeceğiz demesini anlıyoruz. Bunun bir nedeni vardı. Bunun nedeni de şuydu, artık şu vardı, onların şu anda yapacakları, özellikle belirtecekleri adımlar ve özellikle Ermenistan'a kuru kuruya bağlılık yeminleri. Bunlar artık sökmüyor Lavrov. Sen Harkov'da daha altı kilometre ilerideki bir şehri ele geçiremiyor, Putin'i Kremlin'de sinir nöbetlerine çeviriyorsunuz. Yanılttınız Putin'i. Üç günde alırız, altı saatte alırız dediniz. Putin sittin sene, sittin sene oraya girmezdi. Yani ne yapar eder, savaştan kaçınırdı. Hayallerine gark olmazdı. İştahını kabarttınız. Bunun üstüne bir de Biden üç saatte alırsın, beş saatte alırsın deyince artık Putin'i kimse tutamadı. Çünkü denize bir damla kan attığınızda köpek balıkları hızlıca o kanın olduğu yere gelirler. Bu doğada bir kanun. Burada da aynı şekilde bir iştah söz konusuydu. İşte Ukrayna'da bataklığa saplanırsa Rusya demiştim, bize adımlar doğar. Rusya'da bir rejim değişirse Karabağ'da bize fırsatlar doğar. İşte hem rejimin değişme riski var Rusya'da hem de Ukrayna'da bataklığa saplanan Rusya'nın ağır kayıpları var. Trajedi diye onu söylüyor Kremlin'in sarı çocuğu. Peskov, Rusya büyük kayıplar verdi dedi, değil mi? Aynen. Bildiğiniz gibi Kremlin'den nemalanan, Kremlin'den e, ruble alarak yorum yapan o yanlı Rus savaş analistlerini bir kenara atın.
Onlar gerçeği saklamayı ve gerçeği kabullenmemeyi rehber edinmişler. Ama Kremlin'in sözcüsü, Kremlin'in sarı çocuğu Peskov dedi ki Rusya Ukrayna'da büyük kayıplar verdi. Bu işi masada çözmemiz lazım. Bunu niye dedi? Bir, savaş stratejisi olarak Ukrayna'nın direncini azaltmak olabilir. İki, Rusya'nın gerçeklerden uzak olduğunu, kayıpları göre- göremediğini, basiretinin bağlandığını, Kremlin'de bilgi kirliliği olduğu imajını yıkmak için. Yani biz gerçekleri biliyoruz, gerçeklerden haberimiz yok değil, sahadan bize de bilgi geliyor, biz gerçekten uzak değiliz imajı çizdi. Tabii ki masada gözü olanın ne olur Ukrayna'ya der ki ben senin topraklarına saldırdım, pardon geri dönüyorum. Ama ne yaptı? Şu anda Harkov'dan on üç kilometrelik bir Rus konvoyunun yola çıktığı bildiriliyor. Ama aynı saatlerde Azerbaycan ordusu da fırsat bu fırsat tabii ki huylandırmadan, çok da ortalığı pirelendirmeden adımlarını atmaya devam ediyor. Biz ne dedik? Hankendi'yi kurtaracağız. Biz ne dedik? Hocalı'yı kurtaracağız. Biz ne dedik? Evet, tüm topraklara, kardeş topraklara yoğun bir şekilde gideceğiz. Kendi azat edeceğimiz topraklarımıza kavuşacağız. Güzel demedik mi? Tabii ki güzel dedik. Bunun sonucunda nasıl diğer topraklarımızı azat ettiysek, nasıl gittiğimiz yerlerde yeminler yaptıysak, o bölgeleri aldıysak, aynı şekilde şimdi de Ağdere hattında sınırı ileriye doğru taşıdık. Yani Karabağ'da şu anda Rus sözde barış gücünün gözü önünde tıkır tıkır topraklarımıza sahip çıkıyoruz. Bu harekatı, özellikle Azerbaycan'ın Karabağ'daki harekatlarını kendi ülkesi içerisindeki bir operasyon olarak görebiliriz. Kendi ülkesindeki operasyonla tabii ki bu olayları, buradaki kaybedilen bölgeleri azat etmeye devam edecekler. Türkiye her zaman Azerbaycan'ın yanında. Bunu sözde değil, özde yapan güçlü bir devletiz. Ve bunu da her zaman sağladık, sağlamaya devam edeceğiz. Ama şu gösteriyor ki, özellikle bölgede Ermenilerin ayaklanmaları, Erivan'daki Karabağ Artax'ın ayaklanmaları geliyor gelmekte olanı gösteriyor. Evet, geliyor gelmekte olan Karabağ'da geri kalan toprakları Rusya'nın bozgunuyla geri almaya devam edeceğiz. Türkiye'nin desteği oldu. İnanın şu anda da desteği var. Eğer Azerbaycan şu anda Rusya'ya rağmen o bölgedeyse Türkiye diyor ki yürü kardeşim yürü. Şimdi tam zamanı. Rus'un, Moskov'un en bozguna uğradığı vakit. Gir, arkandayım. Çünkü başka çaremiz yok. Şimdi girmezsek sonradan çok büyük sıkıntılar çekeriz. Ama girersek gerçekten önemli kazanımlara yol açarız. Evet, komando birlikleri, özel elit birlikler, Türkiye'nin eğittiği bütün birlikler şu anda Karabağ'da olası bir operasyon için teyakkuzda. Zaten gıdım gıdım gidiyoruz dedim ya, öyle yapıyoruz. Gerçekten strateji çok süper.
Özellikle Bakü yönetiminin dünyada, şu anda Avrupa'da enerji hatlarının merkezi haline gelmesi ve Azerbaycan'ın petrolünün, enerjisinin çok önem kazanması da çok önemli. Avrupa'nın sesi çıkmıyor. İş başa düştü. Normalde keyfi olduklarında hızlı eleştirilerle, haksız tutumlarla üzücü olaylara gebe oluyorlardı. Ve bu üzücü davranışlarla Azerbaycan'a ve Türkiye'ye karşı yanlı tutumları zirveye taşıyorlardı. Tabii ki bu durumlara karşı Türkiye kardeşinin yanında. Azerbaycan Özel Kuvvetleri güvenimiz ve tabii ki tüm inancımızla güvendiğimiz bir kuvvet. Bölgede operasyonları kesintisiz devam ettirecek ve Rusya'ya da gerektiğinde gözdağı verecek bir birlik. Rusya'nın özellikle Ukrayna'da çok daha büyük kayıp verecek olması ve araç gerecinin neredeyse yüzde yetmişini kaybedecek olması, artık yerinden kalkamayacak bir hale sokması, ekonominin çok büyük yıkıma uğraması, Azerbaycan'ın Ağdere'de ve diğer şehirlerde bayrak dikmesine neden olacak. Azerbaycan pes etmiyor. Ermeniler akıllanmadı. Ermeniler gerçekten akıllanmadı. Bölgede yapılan hamleler, özellikle Erivan'daki protesto gösterileri, hala işgal altındaki toprakları Artaks olarak tanımaları bunu gösteriyor. Artık gerçekleri bir an önce görmeleri ve bu gerçeklerle hareket etmelerinin vakti gelmedi mi? Aynen geldi. Ne yapmaları gerekiyor? Gerçekleri bir an önce görüp gerçeklere göre hareket etmeleri gerekiyor. Bunun için çabalamaları gerekiyor. Özellikle Azerbaycan ordusunun Ağdere'de ilerleme sağladığı haberi çok yönlü birkaç ajanstan aldığım haber, gerçek ki bu kadar üstünde duruldu. Yaşasın Azerbaycan ordusu, yaşasın Türkiye ordusu, yaşasın Turan ordusu. Gerçekten bu haberler bizleri mesut ediyor. Lavrov iki gündür çok yoğun bir diplomasi trafiği gerçekleştirdi. Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı durdurmak için çabalıyor. Kendisi bir Ermeni. Özellikle Ermeni Dışişleri Bakanı ile yaptığı açıklamalar ve yaptığı anlaşmalarla Türkiye ile yapılan normalleştirme görüşmelerinin önüne geçmeye çalışıyor. Lavrov ne kadar uğraşırsan uğraş, Putin ne kadar uğraşırsan uğraş, Karabağ'da elinizde kalmayacak. Her şey Kremlin'den göründüğü gibi elinizdeki füzelerle her şeyi yapacağınız anlamına gelmiyordu. Sadece bunu siz anlamadınız. Ama görünen o ki Türkiye bölgede gerçekten iz bırakmaya devam ediyor. Ukrayna'da Türkiye izi, Karabağ'da Türkiye izi, Suriye'de Türkiye izi, Libya'da Türkiye izi, Katar'da Türkiye izi, izi de izi. Evet, Türkiye izi her yerde olacak. Misak-ı Milli sonuna kadar gerçekleşecek. Evet değerli kardeşlerim, Azerbaycan'ın Ağdere hattındaki ilerleme haberi hepiniz gibi beni de heyecanlandırdı. Gelişmeler an be an geldikçe size bilgilendireceğim. Görüntülerdeki kısıntı Azerbaycan ordusunun yüksek disiplini ve şanlı askerlerimizin sorumluluk bilinci neticesinde. Resim paylaşırsak Avrupa'yı ve dünyayı ayağa kaldırırlar. Bize şu yapılıyor, bu yapılıyor diye iftira atarlar diye düşünüyoruz Ermenistan için. Evet değerli kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma beğeni atıp lütfen arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Görüşmek üzere değerli izleyenler. Var olun, sağ olun.